Nutcase.
Tamam at.
Kes kes kes. Merhaba arkadaşlar.
Evet.
World War Z'nin 3. bölümüne hoş geldiniz. Yanımda aynı boş insanlar ve Murat var.
Yine chapter'da mıyız yoksa ikinci bölümü geçtik mi?
Ha, Chapter 300. Bölüm 3 yani.
Arkada bir şeyler var. Oraya nasıl gideceğiz?
Bence...
Şimdi
O ne? Ah, alamadım.
Murat'ın sesi arkadan geliyor uzaktan. Bekleyelim mi bence? O başlamadan.
Murat'ı bekleyin, Murat'ı bekleyin aynen.
Murat'a falan saldırırlar.
Bronx.
Loot yaparak Murat'ı bekleyin.
Selim gel lan adam. Lan Selim gel gel çabuk gel.
Ne oldu?
Oğlum adam silah almış koruyor lan.
Amına kodumun oğlu.
Oğlum.
Burada kim vardı koruyon? Senin annen ölsün.
geber amına.
Lan bana vuruyorsunuz lan.
Kafanı sikeyim ben seni.
Can azalıyor mu senin?
Azaldı biraz. Nokta kadar.
Bakayım.
Bir bok da olmuyor lavoya ya.
Yok olmuyor.
Evet. Murat'ı bekliyoruz. Neyse burayı keserim ben. Murat'ın keyfini. Amına kodumun tipsiz.
Murat'ı öldürelim bence. Devam edelim.
Neyse buraları keseceğiz. Kerim gel bakayım. Kerim kalk bakayım. Kerim kalk kalk.
Sen niye adam orospu dedin?
Kim?
Buna da başlamaz bu arada.
Bu adamın ne suçu var kardeşim? Bu adamı niye küfür ettin?
Onun annesini tanırdım ben.
Özür dile.
Do not make a noise.
Çok iyi bir aileden geliyor. O yüzden.
Oo hoş geldin Murat.
Murat başlayabilir miyiz kardeşim?
Adam ölmüyor lan.
Seni bekliyorduk da.
Başlayabilir.
Koş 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 koş.
Koşmayın oğlum, ses yapmayın bak sonra sıçıyorlar ağzımıza.
Kes kes kes. Zombiler varmış beyler.
Damn it! Hudson straight ahead, but I don't see a way. Gotta find another way.
Ay sizin. Ha. Ben dedim tükürük attı herhalde dedim. Kerim şey attı.
Kerim anca arkadan.
Savaşa
Shit! We gotta get off the streets.
Medik aldık, savaşmamı istiyorlar herhalde. Sanki patlatırım şunu alev alırsın diyecektim. Duman <laughs> yanıyor.
Lan niye yanıyorum lan ben?
Lan Kerim! Yarında vuruyorlar beni amına kodumun malı. Allah'ım ya, dosta korku düşmana güven veriyorsun ya.
Thanks.
Allah'tan sticky bomb taktım da. Murat arkandan da geliyorlar ama sen bilirsin.
Lan bu patlamıyor mu?
Ben bilmem.
Teyzeciğim. Ne yapıyorsun?
Beyler alarm ötüyor. Zombiler basacak burayı.
Ben bir ay yaşım.
Ben bir an yaşıyorum.
Tamam yapmayalım, tamam tamam.
Telif yiyoruz.
Cargo terminal.
Sonra uzuyor
Gotta be safe.
Ya yine mi hunter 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 hunter
sonra dur ya.
Go!
hunter hunter.
Spotted a creepy bastard.
Numan T'ye basacağına elinde shotgun var.
Ya kardeşim sen de adamların üstüne
Sana canım gitmesin.
Thanks.
Kerim at bir tükür bana bir tane.
Aa arkadan. <laughs> Şey kalmadı ya, bulursak veririm. Oğlum o zaten canını fullemiyor ki o. Fight'e girmeden önce atınca.
O.
Arada ne yapıyor lan? Makinelerin içine girmiş. Bu ne yapıyor burada?
This way. It's a train depot. Z could be late.
Bekleyin, etrafı araştırsaydık bir.
No solo missions.
Siki bulursak işe yarar. Gerçi sizde öyle gözükmüyor ama olsun.
Burada Kerim gel al. Kerim, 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 Kerim.
There's a maintenance tunnel under these trains. Starting to feel like a gopher.
Neyse ya.
Duman da basıyor. Lan Duman ne yapıyorsun?
Oh!
Bu ne?
Kapağı kapattı.
Bu ne?
Kapağı kapattı Duman.
Amına.
Ya oğlum buradan girin.
Atla aşağı, atla aşağı.
Ya beyler. Sizin ben oynayacağınız oyunun amına koyayım ya. Adam beni vuruyor, yere vuruyor ya. Kerim ya. Neredesin lan?
Oğlum lan kapı kapandı.
Aşağı düş.
Salak ne yapayım?
Duman senin götüne koyayım ben ya.
Gel gel.
Thanks.
Gel kurtardım gel. Lan boş yapma lan.
Ya kes, sikeceğim götünü
Allah Allah.
Al işte ölüyorum altta.
başını ya.
Altta ölüyorum, altta ölüyorum. Duman. Duman arkada.
Ben geldim.
Lan geliyorum, sakin olun be. Öf.
Kodumun götü ya. Kapıyı kapatmak nedir ya?
E'ye basıyor, E'ye bastı işte, Allah Allah.
İyi aferin.
<laughs>
<laughs>
Orta tekerleğe bastıysa basacağım.
Sana ne?
Ben de pompalı yok Selim. Anca bu kadar kurtarabilirim bu arada ya. <laughs>
O.
Şey gelecek değil mi? Selim raftaki köpek balığı geliyor.
<laughs> Amına kodumun oğlu ne zaman? Lan Allah razı olsun ya. Allah tutun altın etsin.
Kendime bastım çünkü açılın ben önden giderim. Abi ben ya Selim'e mi can bastım ya? Allah kahretsin ya.
Ha sen bana can bas.
Ya of ya ben dedim niye canım yok?
<laughs> İşte sormadın mı peki bu niye bana Allah tutun altın etsin dedi.
Hayır. Hayır hayır komik olan da şu Selim. Canı kendime, TP'yi kendime basmak istedim. Şey sana basmak istedim. Tam tersi oldu.
Ha.
Canı bak kendime de sana, kendime de şeye bastım.
<laughs> Tamam kafamız.
Çok aptal bir şey. Çok aptal bir şey oldu ya.
Anlatamadım.
Ve E'ye bastırdı bastım Duman.
Murat iyi mi böyle yarrağımın kafası?
Aferin.
Aa burada medkit var.
Orada gerçekten de öyle yaptım.
Nasıl kardeşim?
E'ye basıyordu, bastı.
İnşallah kendime basıyorumdur. Ha.
Lan tabanca mermim kalmadı, bir yerde şey lazım ya, mermi bulmamız lazım.
Böyle aramızda bazı çakallar var. Can bastığımı görünce önüme geçmeye çalışıyorlar. Canınızı yakarım ha.
Var.
Koşmaz.
Aa burada LMG var.
Dayanamam.
Bir tane daha şey var. Meşin.
Beyler burada
Hop.
Where are they coming from?
RPG var. İsteyen var mı?
Kullanmadım.
RPG istemiyor musun?
Dur.
Bir dakika. Ben buraya şey koyuyorum.
Teriz istiyorsunuz da.
50 caliber. This
Nerede senin?
Şöyle yapayım.
Altta bak.
Al işte başladı abi.
<clears throat> Voltaj koyun acaba abi. Yolları.
Ya buraya yarrağım gelmesin. Öl lan, öl lan.
Lan. Lan bir beni korusun şu LMG'ye sıkalım.
Yeah.
Öyle.
Pulls down.
Oğlum hiç silah çıkmadı lan.
Ya öl artık ya. Çok yaratığı.
AK market istiyorum. Tamam ben seni korurum, sen devam et.
Amına koyayım burada kimse gelmiyor da şu an. Ya mermi benim bulmam lazım ya.
Kör müsün lan? Mermi burada duruyor ya.
At kafası. 2 saattir ne diyorum ben? Söylesene bana.
Ben de silah arıyorum.
Görmüyor musun amına?
Kimse söylemiyor.
Neredesiniz?
Burada silah varmış.
Sokacağım sizi ya. Can kalmadı. Neyse bunu lan. Lan dispiş oldum lan. Hadi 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 hadi.
Al Murat.
Yes.
Al Selim. Numan nerede?
Bu ne amına koyayım?
Al Numan.
Allah'ım bütün silahları
Numan kardeş dönüşüyor.
dönüşüyor.
Nasıl dönüşüyor lan? Daha demin can bastım ona.
Dönüşmüyorum, canım çok az.
Canı çok az da yedek canım var şu an.
Yani bastım şu an. Basıyordum zaten. Buradaki neymiş lan?
We could punch through with the train.
Neyse bir Kerim bir cam bas bana be.
Aa,
Bitti kardeşim. Şey mi? Niye al?
Nasıl bitti ya? Sen nasıl mediksin lan?
Murat.
bas.
Ha ben de lan sende var zaten aç köpek.
Olsun.
I'm at the train control.
Neler başlattım bu arada.
Ne göre E'ye bas dedi bastın mı?
Niye böyle bir şey yaptın lan?
Evet.
E'ye bas dedi basmıştım arada vallahi adam. Niye böyle bir şey yaptın?
Sana mı sordum?
Hayır.
Selim sen cevap ver.
Vay.
Yes, shit!
Ben cevap vermek istemiyorum.
Beyler galiba geliyorlar.
Videodayız. Ben cevap vermek istemiyorum.
Biz cevabımız 15.
Biz cevabımızı 15 Temmuz'da verdik.
Ben bir test vereyim de biraz her şeyi ya. Her meydan değil miydi?
Neyse lan. İyi.
Beyler beni bir koruyun be.
Neresin?
Ne yapayım oğlum? Koskoca bir şey koşuyor ama.
Ben taretteyim de.
Ben buradan geçenlere üste çıkmasınlar diye şey yapıyorum.
Onu vur, onu vur. Vur onu.
Sanırım bitti lan. Ses ne lan?
Get ready. Zipline time.
Aa.
Oh, hazmat over here.
Selim ne patladı be. Bu mu bitti Selim?
Fresh ammo coming up.
Oo bitmemiş.
Fuck.
Kardeş valla şey oldu yani.
Sanki bitmiyor beyler bu arada. Sanki.
Hı.
Beyler taretimiz de bitti ama sanki. Ya Kerim
Oğlum.
Sanki
Hayır.
Kerim Kerim.
arkadan
O değil, benim mermim bitti.
Kerim şurada tank geldi, tank geldi, tank geldi.
Oğlum bak.
Kerim kızdı, Kerim kızdı.
Mermi alma yeri neresi?
Aa! Nereye götürüyorsun? Abi. Abi oraya da götürmezsin ya.
<laughs>
Alt kata vur. Selim üste çıkanları vur. Selim üste çıkanları vur şuradan.
Yeah.
Bana kodumun tareti.
Abi çok patladılar ya.
Who's next?
Ya, koru beni Selim.
Oğlum benim adım Katana zor olan.
Dismiss. Dismiss, dismiss, dismiss.
Ulan sen ne yapıyorsun? Cam mı basıyorsun?
Trains rolled back.
Yani.
Beyler ölüyorum. Beyler canım bir.
Hayır lan hayır, can falan.
Sen hiç yakalanmadın mı oğlum şeye?
Ne?
Enfekt. Enfekt.
Biri bana atladı.
Bir Hunter mı var?
Vurur musunuz?
Vurdum
Enfected.
Vurdum vurdum.
kardeşim hadi.
AK'de 10 mermi kaldı. <laughs> Ne güzel oyun.
Aşağıdan git al hemen.
Murat beni korusana. Canım bir.
Aa beyler bir daha E'ye bastı.
Teşekkürler. Gel yukarı. Gel yukarı.
Ben burada iyiyim.
Stay clear!
Şundan bir tane daha bulamıyor muyum ya?
Train coming through!
Şurada bir yerde yok mu? Kurban.
Aa tren beyler gitti ya.
Busted that shit wide open.
Orospu tren. Koru lan beni.
Aa şey yaptım.
Koru beni, dönüşüyor.
Gözlerim şey oluyor.
Aa bana da öyle oluyor.
Bu ne amına koyayım?
Ben o yüzden korudum.
Racking them up.
Beni aldı bu ya.
Öl. Öl.
Şu büyük olanı vurmanız lazım.
Amına koydum. Öl. Öl.
Öldüm abi.
Vurdum. Ama ölüyorum. Bir canım var.
Beyler yer açıldı gidelim.
Aa.
Gel.
Yer açıldı gidelim lan.
Gitmemiz lazım. Gitmemiz lazım.
Canım bir benim.
Aynen bunlar
Gidin abi. Gidin.
Canım bir benim.
bitmiyor.
Gidin. Gelin. Bu ne lan?
There's a tunnel opening in the floor.
Amına kodum.
Gel gel.
Koş koş koş.
Aşağı atlayacağız mı? Geliyorlar mı?
Ben
Bence geliyorlardır.
We can go.
Benim canım çok az.
Gel.
Oğlum Numan'ın yanında neden hep işareti var?
Gelmiyorlardı da.
Shit and decomposing
Kanka
Ne işareti var
bodies.
şey var.
ya? Bende ne?
Bad combo.
Gözükmüyor.
Sağda isimleriniz gözüküyor 4 tane.
Ha.
Bak çantamın altında.
Numan'da bir tane bomba var, bomba.
Bu ne lan, bir tane gelmiş arkamıza.
Çantamın yanında şey var.
All right, let's go.
Bomba değil o ya. Enfekt şey işte.
Loading ammo.
O neye yarıyor Numan?
Hiçbir fikrim yok.
Canım da
We can't be far from the evac center now.
Birimize mi atacağım? Birimizi şey mi kurban mı?
Medkit alayım da.
Yok kanka büyük ihtimal birbirimize atmıyor herhalde.
Stay quiet.
Aa dur dur.
Bence bana can... Oo.
Dur bekle bekle dur be. Onu alma, onu alma, onu alma Murat, onu alma.
Bence bana can basmalı.
Tamam onları ben alayım işte.
This'll do.
Neye yarıyor?
Oğlum ben size şey adrenalin veriyorum işte onları alınca ben.
Met
Siz alınca bana gelmiyor.
bize molotof atıyoruz kanka.
Kanka tamam.
All right. Found a door smasher.
Yani en azından benimki o.
Şeyler oluyor.
It's a museum in the park. Old monastery.
Selim nerede?
Buraya gelsenize, buraya gelsenize.
Down to the floor and on both sides.
Geliyorum bir dakika.
Burada loot var.
Door charge set.
Sessiz abi sessiz.
Birinci chart. Aa bak götüne. Neyse gelin biz ikimiz alırız
Ben
They
gel.
sessizim Numan.
heard us.
Heh,
Gel gel 3.
Move, move!
Numan sağ
sessiz gel.
Kerim görüyor musun?
Soldakini açıyorum.
tarafı gördün mü?
Sağ tarafta bir şey yok ki.
Arka sağ.
Oo.
Evet şimdi gördün değil mi?
Bir şey görmedim, şu gözleri aldım.
Moruk kanka boş ver ya. Sessiz falan gitmeyelim. Bekle.
Numan kaç.
Kaç kaç kaç.
<laughs> Numan sessiz git.
Heh.
Beyler geri dönebilir.
Aa,
Kaç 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 kaç.
Murat buraya gel, Murat buraya gel, çabuk buraya gel, şuraya gel. Arkadan geldiler.
Ananı satayım arkadan.
We got a
Murat dur, Murat, Murat dur tamam bekle.
Ön bende.
Tamam arka bende, arka bende, arka temiz.
Amına koyayım öleceğim. Ah. Tamam öldüm lan.
Tamam, bastım bastım bastım.
Arka temiz.
Lan bana attın bombayı.
Lan sana zarar vermiyor be.
İyi ki vermiyor. Verseydi amına koymuştum.
Reloading.
Evet.
Ha, ne yapacağım?
Numan nerede? Numan'ın canı az. Numan'ın şey besleyeyim.
Pompalıyla tarardım.
Ya Selim'e gitti ya. Ya bu Selim çekiyor mu lan bunları?
Arkadan.
Senin ismini tüküreyim ya.
Duman yok oluyor. Duman arka geliyor.
Yeah!
Beyler orada zehirdesiniz galiba.
Görüyoruz kardeşim.
We gotta get out! Run!
Lan Numan nerede?
Ay kafanı ya. Yürü amına koyayım yürü.
Bastım Numan can.
Ay. Kardeşim kafama tükürdüler ya.
Yarrağımı vuruyor.
Bana yardım edin. Numan ölüyor.
Aa!
Fresh ammo coming up.
Ölün lan.
Bunlar ne yapıyor?
Salsanız 2 dakika bir can basayım ya. Tamam.
Çekil lan.
Evet,
Uğraşacağız lan.
Oğlum beni bir koruyun lan. Koruyun bir koruyun.
Aa, Hunter Hunter Hunter.
Tamam, seni ben kurtardım kardeşim.
Koruyun.
Allah razı olsun.
Ama beni kim kurtardı? Ha, öldüm.
Daha yeni can bastım amına koyayım. Murat ne yapıyorsun? Can kalmadı.
Shut the fuck up.
We gotta get out! Run!
Oh, gördün mü Kerim?
Whew. Shit, that was
Sen
Ha
close.
hayırdır?
shotgun.
Amına.
Ha, gel bakayım babana.
Tamam kapı kapı. Aa.
Geberin ya sokacağım shotgun'ı.
Belki de kapıyı kırıyorlardır.
Kapı açıldı, gelsenize.
Let's see what we got.
Kim bilir?
Sık şunlara ya.
They're bombing the street!
Where the hell are we?
River's on the right. Follow the fence.
That's where the Zeke are going.
Aa, ölü.
That's.
Ne oluyor lan?
Lan zombi var.
Bunlar ne lan?
Geliyor geliyor.
Oğlum geliyorlar.
Koşun koşun koşun. Koşun koşun.
Burayı bombalıyorlar. Koşmamız lazım.
Pozisyon almamız lazım. Gelin.
Keep moving. I see the evac point.
Research diyor.
Beyler buradan ölün.
Gel abi research diyor.
Aa.
Capture them. We could use the backup.
Lan rakip taretler var.
Sonunda yardım mı ediyorlar abi bize? Oo yo, bize değilmiş.
Oğlum bu taret bize giriyor lan.
Bize değilmiş.
Ah!
Patlatabiliyoruz patlatabiliyoruz.
Bomba patladı.
Vurun. Vurun vurun patlatabiliyoruz. Tamam yürüyün devam edin.
Beyler benim canım az.
Siktir.
Teke gidiyorum.
Ya gene can kalmadı ya.
Ben öldüm.
Arkadaş.
Al.
Gone.
Gel
Selim neredesin? Selim neredesin?
All gone.
can basayım.
Al.
Murat gel can basayım.
We're too late.
Numan al.
You up. Hold still for a sec.
Eyvallah kanka.
Creeper me.
Oh, shit!
Ya adam
Who shot me?
Sorry man.
İçeri giriyorum.
bana attın yarram, ben sana can basıyorum. Ayıp değil mi lan?
Aa işte can basarken koruyayım dedim de geç.
Bir de kutu var. Kutuya şu Blue Up Rifle varmış.
We gotta find another way out.
Numan şey. Yine silah.
Etrafa bir bakın abi. Defans şeyi olabilir.
Med kit.
Aa burada met var.
Aa geliyorlar.
Birini al.
Bakacak <laughs> fırsat yok sanırım.
There's a boat tied up here.
Aa, yukarıdan atlıyorlar falan, dikkat edin.
Gelin buradan koruyalım. Gelin buradan.
Aynen Murat'ın olduğu yer güzel.
Arkadan kimse gelemez. Su amına.
Şunu mu alsam?
That ain't good.
Bas şuna.
Ben zehirlendim niye?
Bak.
Started up the winch.
Wow.
The boat's moving in.
Numan nerede?
Evet evet Hunter.
Boş ver.
Amına kodumun oğlu köpek balığı misali Kerim.
Tükürme be kardeşim. Gemi geliyor.
Arkadaş siz neredesiniz lan?
Duman senin gelmen lazım buraya.
Ama gelsene.
Neredesiniz ki?
Sahilde bağıran var.
Eliminate diyor. Oraya niye eliminate diyor?
Bağıran var herhalde.
<clears throat> Orada orada
Şey herhalde ya, buradaki
Oğlum
görüyorum.
düşmanları öldüreceğiz herhalde.
Bağıran var.
2 dakika beni bir koruyun lan. Can basayım, can yok.
Ben o bağıranı öldürüp geliyorum.
Oğlum bağıran bizim yakınımızda. Aa, bağıran var.
Ananı sikim öldüremiyormuşsun.
Senin boss geldi.
Öldü ama patladı.
Öldü mü? Ölmüş.
Kafası.
Ha. Boss'un kafası.
Burada
O bağıranı şey yapmamız gerekmiyor mu?
Evet, dur bakayım.
O zaman orada durmasanız mı o zaman?
Bana kim vurdu lan?
Ben gidiyorum sike.
Amına kodumu.
Öldürmeye gideceğim de.
Bıraksana bu.
kafanızı pozisyonunuzu koruyun.
Öldürdüm. Öldürdüm. Ama ölüyorum.
Ay senin ben dismisin.
Ölüyorum. Ölüyorum. Öleceğim.
Kerim geldim.
Enfected.
Ben Kerim'i alırım.
Kerim'e ne oldu, alamadınız mı?
Tamam gelemezler bunu.
Koruyun bizi.
Kaldı.
Aç. Koruyorum koruyorum, çabuk kaldır.
Eyvallah hacım. Hadi koş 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 koş.
Lan vurun şunları, vurun şunları lan.
Ya gelin gelin oğlum, şurası değil mi? Aa değilmiş aynen.
Mermim yok. Beni koru lan, mermi al. Çok verdi ama. <laughs>
Şu bağıranı indirmemiz lazım hacı abi.
Ne oluyor lan?
Oğlum vurulmuyor ki.
No more bull.
Basına soktum ya.
Almost ate it. Looks like the wind sees up.
Gel gel buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Ya yine bağırıyor şu ya.
Here they come!
Tamam oğlum gidecek.
Ya buraya gel, buraya interact diyor.
Gemiyi bize doğru mu çekiyor? Ne yapıyor lan o?
Mermi var. Aha.
Reloadlasaydın keşke.
Burada silah var mı? Şey yapabiliyor musun? Mermi çoğalt.
Reload yeri şuradaydı galiba, dur.
You that son of a bitch!
Benim mermim az kaldı.
Yapacak bir şey yok. 40 mermiyle devam edeceğiz.
Abi.
Tabanca oynuyorum ben şu an.
Lan şurada reloadlasana.
Kanka burada reload yeri var, gel buraya.
Silah şeyi var ya. Kerim.
Neyse beyler ben kaçtım hadi size.
Ha geç gel. Bakın. Ay disk.
Beyler ölüyorum. Beyler ölüyorum. Allah razı olsun.
Neredesin?
Murat koru lan beni.
Abi şu
Bastım seni, koş.
ses çıkarını öldürelim diyoruz, tek başımıza gidiyoruz ya. İnanılmaz ya.
Reloading!
Kafanıza sıç.
Ne gerek var amın? Atla lan!
Ne demek ne gerek var ya?
Niye atlamıyor lan bu gerizekalı?
Daha yaklaş.
Arkadan geliyorlar.
Ananı sikim büyük geldi. Beyler ben kaçtım.
<laughs> İçeri soktu kim bana geminin içine soktu.
Adam pezevenk gitti.
İçeri gelin lan.
<clears throat> Neyse kaçtım.
Oo gemiye gemiye. Çok hızlı kaçtı gemiye bak.
She's pissing them off.
Bir tane duvara
Like kicking an anthill.
Hı.
North to Lake Champlain.
yere çarptı, su havada çarparak.
Yeah, we should be safe there.
Komedi ya.
Abi biri uçak yapıyor.
Ain't gonna be nothing left.
Abi.
Onlar bombalıyor işte.
I'm never getting out of this boat.
Ezvin.
Kolaydı.
Evet arkadaşlar 3. bölümde bitti. Sanırım.
Zorda açmak varken.
Evet.
Hadi Allah'a emanet olun.
Ben kapatmıyorum ki amına koyayım. Allah Allah. Size ne oluyor yarram <laughs> kapıları?
Kapat hadi.
Seni hiç alakadar etmez.
Şey yapma.
Evet, birinci belli abi her zaman gibi. 6 level olduk.
Bak. Dördüncü leveldim bir anda altı oldum.
Fenasın kral. Hile mi?
Değil.
Ha.
Ben 19 oldum.
<laughs> Bu doğruysa yer yerinden oynar.
Aa Kerim de altı oldu lan. Kerim nasıl altı oldu lan durup dururken?
Ben 7 oldum ama. <laughs>
Vay be.
Ha. Ha.
Duranlar demek ki daha çok şey yapıyor.
8 olacağım.
Puan veriyor. Neyse
Anladım anladım.
Vay.
arkadaşlar, hadi 3. bölümün de sonuna geldik. 4. bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Hadi Allah'a emanet.